Ben sürekli çikolatayla besleniyorum. Şimdi bunun yerine ne koyacağım?
Ee, öncelikle çikolatanın yerine ne koyacağınızdan bahsedelim. Sonra bütün gün çikolata yemenin zararlarından <laughs> bahsedelim isterseniz. Ee, çikolatanın yerine e, çok kolay, biraz önce e, konuşulduğu gibi e, mesela çikolatalı bir kek ilave edilebilir. Fakat o çikolatalı kek yarısı beyaz undan yarısı tam tahıl unundan karıştırılarak hazırlanabilir. Kakao tadı gene çikolataya yakın bir tattır. Sonuçta çikolata da kakao yağı içerir. Kakao kullanılabilir. Ama bütün beslenme düzeniniz içerisinde enerjinizin tamamını çikolatadan alıyorsanız o zaten başlı başına geri dönülmeyecek bir yola giriyorsunuz demek. Çünkü çikolatada e, ciddi oranda karbonhidrat ve yağ var ve siz bütün enerjinizi karbonhidrat ve yağdan aldığınız zaman sütlü çikolata dahi yeseniz günlük protein ihtiyacınızı, vitamin ihtiyacınızı, mineral ihtiyacınızı ve lif ihtiyacınızı karşılayamıyorsunuz. Bu nedenle çikolatayı bir zevk unsuru haline getirip beslenmenizin içerisinde atıyorum günde bir bar meyvenizin yerine ya da ekmeğinizin yerine tüketip geri kalanında gene sağlıklı beslenme örüntüsü içinde bulunması gereken besinlere mutlaka yer vermeniz gerekiyor. Uzun bir süre böyle beslendiğinizde zaten kan şekerinizde ya da karaciğer enzimlerinizde sıkıntılar çıkmaya başlayabilir. O zaman tamamen yasaklanacağından ötürü şimdi onu bir zevk unsuru haline getirip minik parçalar halinde tüketmek çok daha iyi olur.
Tamam, önce bana gelin diyorsunuz. Bir toparlayalım.
Ama çikolatanın yerine hani o lezzette e, herhalde şu anda hiç kimse hiçbir şey öneremez size.
Tamam.
Yani çikolatanın o harika lezzeti yani başka bir şey.
<laughs> Miktarı azaltmak ve biraz sağlıklı gıdalara geçmek.
Kesinlikle. Yani günde sağlıklı bir insan, diyabetik olmayan bir insan günde rahatlıkla yirmi kırk gram arasında çikolata tüketebilir. Ama çikolata bir, şöyle düşünün, tablet çikolatalardan yaklaşık dört beş parça.
yirmi kırk gram dediğiniz ne kadar ki?
Bir bar kadar.
Anladım.
<laughs>